Merhabalar, Gulpinlehersey kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz içli köfte. İçli köfte için öncelikle iç harcını hazırlayalım. Bunun için tencereye 1 yemek kaşığı margarin, 500 gram kıyma, 1 soğan, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da karabiberi birlikte kavurup hazır hale getirelim. Üzerine kıyılmış maydanoz ilave edelim. En az 1 saat buzdolabında bekletelim. Köfte harcı için büyükçe bir tepsiye bulgur, irmik ve tuzu alalım. Üzerine 4 su bardağı kaynamış suyu ilave edelim ve karıştıralım. Üstünü bir tepsiyle kapatalım ve en az 20 dakika dinlendirelim. Demlenen harca açıklama kısmında belirttiğim diğer malzemeleri de ilave edelim ve güzelce yoğuralım. Elimizi ıslatarak ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp elimizle huni gibi açalım. İç harçtan koyup kapatalım ve şekil verelim. Hazırladığımız köfteleri ılık ortamda 10 dakika bekletelim ve kızgın yağda kızartalım. Ve artık köftemiz servise hazır. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere.